Anıtur İdo Tatili sunar.
İdo T V'de İdo Tatil başlıyor. Bugün İstanbul'un en güzel yerlerinden Prens Adaları'nı sizler için gezeceğiz. Ve İstanbul'un kaçış noktası, turistin uğrak noktası bu adalardaki en güzel detayları sizlerle buluşturacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Programımız bugün adalarda. İlk durağımız eski Rum Yetimhanesi. Bu bina dünyanın en büyük ahşap yapılarından biri. Asıl yapılış amacı bin sekiz yüzlerin sonunda bir otel Fransızlar inşa ediyorlar. Fakat daha sonra otel izinleri alınamayınca bin dokuz yüz iki yılında Rumlar bu binayı yetimhane olarak kullanmaya başlıyorlar. Fakat daha sonraki süreçte şu anda kullanılmaz halde ama sapasağlam ayakta. Büyükada'ya gelinir de Aya Yorgi'ye çıkılmaz mı? İşte Aya Yorgi'ye çıkıyoruz. Aya Yorgi Kilisesi'ne çıkan yokuştayız. Bu yokuş aşağı yukarı iki kilometrelik bir yokuş ve Hristiyan inancına göre bu yokuştan çıplak ayakla ve hiç konuşmadan yürürseniz ve Aya Yorgi Kilisesi'ne ulaşırsanız yarı hacı sayılıyorsunuz. O efsaneye inanan kişiler dileklerinin gerçekleştiğini düşünüyorlar ve işte bu dilekleri e, böylesine e, dallara, çaputlar bağlayarak, bezler e, bağlayarak gerçekleştirmek istiyorlar. Aynı zamanda burada mumlar da dikiyorlar. Aya Yorgi Kilisesi'nin önündeyiz. Bizanslıların hakimiyetindeyken bu topraklar bölge işgale uğruyor ve buradaki rahipler Rumlar için kutsal olan ikonaları düşmanın eline geçmesin diye toprağa gömüyorlar. Daha sonra işgal ortadan kalktıktan yüzyıllar sonra kayıp ikonalar bir gün bulunuyor. Bulunması bir mucizeye dayanıyor. Çünkü buralarda koyunlarını otlatan bir çobanın rüyasına giriyor Aya Yorgi ve işte bu tepeyi işaret ediyor. Bu tepeye çık, çan sesini duyduğun yeri kaz diyor. Çan sesini duyduğun noktada da toprağı kazıyor ve ikonaları buluyor.
Unutulmaz manzaralar, en mavi tonlar, en mutlu anlar. Rahatınız için her şey, eğlence, tutku, yenilenmek, haz, rahatlamak. Hepsi anılarınız olacak. Hepsi Anı Tur'la olacak. Fırsatlar tükenmeden rezervasyon yapın. Anı Tur'un yurt içi turlarından faydalanın. Tatilin zamanı geldiyse Anı Tur.
Ve programımızda ayın dinlenme merkezi Yalova Termal.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Ee, bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Özcanlar Köfte bu ay programımızda ayın lezzeti seçiliyor. Ayın lezzeti Özcanlar Köfte.
bin dokuz yüz elli üç yılında e, bu mesleğe ilk adım atan babamız İsmail Özcan tarafından kurulan bir firma Özcanlar. Biz danamızı kendimiz yetiştiriyoruz. Hijyenik şartlarda kesimlerini yapıyoruz. Helal sertifikamız da var. yüzde yüz dana eti kullanıyoruz. Kimyasal koruyucu kullanmıyoruz. Soya fasulyesi kullanmıyoruz. Tavuk eti kullanmıyoruz. Dolayısıyla Tekirdağ köftesinin namı, şanı hep böyle yukarıda olmuş oluyor.
Ve programımızda ayın oteli Aqua Fantasy, Aqua Park Otel ve Spa. Ve programımızda ayın cennet köşesi Osmanlı'nın parmak izi Safranbolu.
Anı Tur'un sunduğu İdo Tatil sona erdi.